Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti adına haber verdiği üç büyük tehlikeden birisi kavmiyetçiliğe, ırkçılığa dayalı fitne. Kayseri'deki, ardından Suriye'nin kuzeyinde yaşanan hadiseler ve bugün Antalya'da işinden dönen Suriyeli bir kardeşimizin öldürülmesi, bütün bu olaylar bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin geleceği adına duymuş olduğu endişeyi gösteriyor. Sahi Alparslan ecdadımız bin yıl önce neden onlar Türkistan'dan kalktılar, Anadolu'ya geldiler? O topraklar onlara yetmiyor muydu? Allah Teala'nın adını cihanın her köşesine taşıyabilmek için, İslam yurdu yapabilmek için buralara geldiler. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman, Şehzade Süleyman neden Boğaz'ı açtı? Neden Çanakkale'den Rumeli'ye çıktı? Oraları İslam yurdu yapabilmek için, Müslümanlar burada özgür bir halde yaşasınlar diye onlar canlarını verdiler. Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farklı renkleri, ırkları kardeş yapmadı mı? Onlar Medine-i Münevvere'de kardeşliğin nasıl olacağını bütün bir beşeriyete, insanlığa göstermediler mi? Dün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tesis ettiği o kardeşlik yapısını kasteden Yahudiler, münafıklar neler yaptıysa bugün onların izinde gidenler aynısını yapıyor. Perdenin arkasında olanlar var, bir de onların kandırdığı, aldattığı, sokaklarda yürüttüğü insanlar var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de öyle bir yapı kurmuş ki Süheyb-i Rumi, Bilal-i Habeşi, Selman-ı Farisi, her biri ayrı milletten ama kardeş olmuşlar. Medine'de omuz omuzalar. Kays bin Mutatiye adında bir münafık onları bu halde görünce şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunlar ne hale getirdi diyor. Yani rahatsız oluyor ümmet yapısından. Onları dağıtabilmek için planlar düşünürken Muaz bin Cebel geliyor radıyallahu anh. Bu ifadeleri ondan duyunca yakasına yapışıyor. Alıyor, Resulullah aleyhisselama götürüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verince hızlı bir şekilde Peygamber aleyhisselam cübbesini yere sürükleyerek mescide geliyor. Namaz kılınıyor. Namazdan sonra aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki ya eyyühennas inna rabbe rabbun vahid inna rabbe rabbun vahidun vel ebe ebun vahidun. Ey insanlar, Allah'ınız bir, babanız Adem aleyhisselam bir. O halde nedir bu kavga? Niçin münafıklara aldanıyorsunuz?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşmasını bitirince Muaz bin Cebel Allah Resulü Aleyhisselam'a ne emredersin ya Resulallah, bu adam ne yapayım? Da'hu ilen nar. Bırak cehenneme kadar yolu var buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşlerim, biz Suriyelilerle daha yüz sene önce Halepli, Hamalı, Hımıslı Çanakkale'de Anadolu'yu korurken şehit olmadı mı? Çanakkale'de onların dedelerinin mezar taşı yok mu? Halep yüz yıl önce İstanbul'a Konya gibi bağlı bir şehir değil miydi? İngilizler, Fransızlar böldüler, parçaladılar. Şimdi kafirlerin Devlet-i Aliye gibi, Osmanlı gibi bir cihan devletini yıkanların çizmiş olduğu sınırları kabul edecek. Yüz yıl önce bizimle, dedemizle Anadolu'yu korurken şehit düşenlerin çocuklarını İngiliz ve Yahudinin tahrikiyle düşman görmek bu milletin çocuklarının hali olamaz, asla olamaz. Biz öyle bir tarihin, ecdadın evladıyız ki Osmanlı, Selçuklu dedelerimiz nerede bir mazlum gördülerse ordular gönderdiler onları kurtarmak için. Sofralarını açtılar. Suriye'deki kardeşlerimiz İran'a gitmediler. Buraya geldiler. Neden? Çünkü dedeni biliyorlar. Dedenle dedeleri Çanakkale'de İstanbul'u, Anadolu'yu, Hilafet-i İslami'yi korumak için şehit düştüler. Mücrimin yurduna gitmez masum ve mazlum. Nereye sığınır? Ecdadından Osmanlı'ya dair öyle şeyler duymuşlar ki onlar katil rejim öldürüyor, katlediyor, milyonları öldürdü Esed rejimi Suriye'de. Onlar da biz ancak Osmanlı'nın çocuklarına gidebiliriz dediler. Burada hata işleyenler varsa devlet var. Çalışıyorlar, uğraşıyorlar alın teriyle akşam evine ekmek götürüyor. Peki bu olay nedir? Bu provokasyonlar nedir? Kardeşlerim, İsrail, Siyonist rejim orada sıkıştıkça buraları karıştırıyor. Adamları karıştırıyor. Ya bunlar kim? Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde İranlı Selman-ı Farisi var. Habeşistan'dan Bilal var. Suheyb-i Rumi var. Ama geliyor bir münafık.
Bunlar ne işi var burada deyince Muaz bin Cebel yakasından yapışıyor. Sen perdenin arkasında Yahudiler, Siyonistler seni tahrik edecek. Kardeşin, Hamalı, Halepli kardeşine karşı seni tahrik edince sen onların oyununa gelemezsin. Sen deden Fatih'e, Yavuz'a, Alparslan'a muarız olamazsın. Muaz bin Cebel gibi Kays bin Mutati'nin yakasından tutacaksın. Onun ardına düşemezsin. Eğer aldanırsan bunun hesabını ne tarihe, ne Allah Teala'ya, ne yarın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verebiliriz. Kardeşlerim, düşünün, ecdadımız neden gelmişler? Neden yerlerini, yurtlarını bırakmışlar? Bu topraklarda Allah diyenler, Allah dediklerinden dolayı öldürülüyorsa onlar gelsinler, bizim himayemizde özgürce yaşasınlar diye. Onun için deden bedel ödedi. Onun için Osmanlı, onun için Selçuklu vardı. Oyuna gelme. Perdenin arkasındaki münafıklar, Siyonistler, onları dinleme. Sen وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ اِخْوَانًا. Ey Allah'ın kulları, ırkınıza, renginize bakmadan Allah diyenler, kardeş olun diyen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kulak ver. Onu dinle, dinle ki yeniden Anadolu'dan bir cihan devleti çıksın. Yapma. Masumların ahını alma. O ahlar yıkar bizi, Allah muhafaza. Biz Yunan'ın, biz gavurun yaptığını yapamayız. Biz Müslümanız. Biz Fatih'in evladıyız. Biz kardeşimizi kucaklarız. Ama Yahudi perdenin arkasında önce Kayseri'yi karıştırdı, sonra Suriye'nin kuzeyini. Yani bundan sonra bu ümmetin iki yakası bir araya gelmesin diye oyun üzerine oyun tezgahlıyorlar. Sen Muaz ol, Alparslan ol, Şehzade Süleyman ol, boz oyunu kardeşim.